Öncelikle merhaba arkadaşlar. Yani bunu aslında çok daha farklı bir şekilde yapacaktım ama <laughs> bu sıralamaya bu kadar sevinç yeterli diye düşünüyorum. Şunu bir durdurayım. Hemen ödüllere geçelim hızlı bir şekilde. Bu hafta neler yaptık göstereceğim. Daha sonrasında ödüllerimize geçelim istiyorum. Bu hafta fena geçmedi. Çok daha iyi geçebilirdi. Ama, e, uzun zamandır iyi bir ödül kazanamıyorduk en azından. O noktada bizim için iyi oldu. Ama seviye yükselen kartları falan da gösteriyor artık. Enteresan. Evet, bu haftaki ödüllerimiz ekranda görüldüğü üzere dört yüz yirmi dört dolar, elli yedi Essence, tamamı limited olmak üzere. Bir adet kart, e, o da Tier üç, e, U yirmi üç kartı, muhtemelen kötü bir kart olacak, o da iki üç dolar civarında. Açıkçası iki dört dolar civarında ama muhtemelen bize kötü bir şey gelir diye düşünüyorum. E, evet, başlayalım. Açıkçası bu videoda çok fazla yapacak bir şey yok gibi gözüküyor. Essence'leri de tekte veriyorsa eğer, bir direkt olarak veriyorsa sıkıntı ya. Direkt vermesi iyi aslında. Ama muhtemelen direkt verdi. Neyse, açalım o yirmi üç ödülünü. Haberden Litvanyalı Tobers. Enteresan. Enteresan. Haber'ın da bu hafta zor bir rakibi vardı yanlış hatırlamıyorsam he. Şöyle bir F beş atalım. Şöyle bir F beş atalım. Bu arkadaşı merak ettim. Hmm. Yani dediğim gibi bunun kartı yeni basıldığı için fiyatı tam oturmamış. iki üç dolar civarında gider gibi gözüküyor. Bakalım. yirmi üç yaşında. Evet. Şöyle bir hızlı kadroyu göstereyim. Essence'leri direkt vermişler mi ya? Evet. Kötü oldu o. Direkt verdiklerine mecburen ellilik açmak durumundayız şimdi. Peki bizim oranlar nerede gözüküyor hocam? Hangi lig vesaire diye ona bakıyorduk bir yerden. Buradan mıydı yine? Heh, buradan da. Hmm. Global yüzde seksen iki, Contender yüzde on iki, Premier Lig yüzde iki nokta yedi, Challenger bir nokta otuz beş, Bundesliga bir nokta otuz beş. Global neymiş ya? Kötü tarafı mesela yirmi Essence M L S tarafından geldi. Normalde tek tek onları açabiliyor olsak Essence'leri. Örnek veriyorum, ben direkt önce M L S'leri açabiliyor olsam yirmi tane M L S'ten açarım ve M L S kartı gelir. Böylece M L S kartları pahalı olduğu için daha iyi bir kart gelme ihtimali olur oradan vesaire. Kötü bir kart gelse bile çok ucuz olmayacak. Çünkü M L S kartları yeni basılıyor ama direkt hepsini verdiği için, e, maalesef öyle bir şansımız yok. Bir tane ellilik açalım, yapacak bir şey yok.
Bakalım nasıl kötü bir şey atacak yine bize. O. Portekiz. Orta saha, bir de Beşiktaş at bakayım. Yapmaya. <laughs> Çok iyi oldu lan o iş hocamlar. Oğlum yüzde iki falan vardı lan Premier Lig şansı galiba. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Muazzam oldu. Bu hafta galiba ama çok daha muazzam şeyler olabilirdi bu arada. Biraz sonra göstereceğim. Gösterdikten sonra bir de yirmilik Essence açarım. Ya gerçekten e, bu hafta olabilirdi bazı şeyler ama ha, bu, bu hafta arası kurduğum kadrolar, pardon. Biraz e, kadrolara önem vermek istedim bu gaming'le birlikte. Ee, yani uğraştım açıkçası bayağı ve gaming'de de emeğini aldık açıkçası. Pek e, oralardan almadık ama bu Essence'le birlikte fena olmadı gerçekten. Uğraştıktan sonra bir şeyler kazanınca insanın keyfi gelmiyor değil. Oradan kazanmasa da Super Rare'dan kazandık ödülün büyük kısmını. Beşiktaş'tan kazandık açıkçası. Beşiktaş bu hafta ödüllerin tamamını getiren takım oldu. Ama yine de uğraştığım haftaya denk gelmesi keyifli oldu. Bundan sonraki Gaming'de yine güzel kadrolar kurmaya uğraşmaya çalışacağım. Ee, yavaştan da başladım açıkçası. Şöyle bir M L S'ten alımlar yapmıştım. Zaten bir önceki videoda göstermiştim. Gerçekten onlara baktıysanız aldığım bütün oyuncular muazzam puanlar yaptı. Bazıları hariç. Mesela şu iki arkadaş. Bernardeschi, Amine Bassi, Miki Yamane, Joe Willish, Arthur, Espinoza, Gazda, yine Morales Dedem, Osorio, Willish. Gerçekten e, aldığım kartların yüzde sekseni çok iyi puanlar yaptı. Ama e, Essence'lerle yetindik. Çünkü bildiğiniz üzere sadece ilk otuz beşe ödül veriliyor şu bu Gaming'de, M L S'te. Tabii şimdi Division'lar dağıtılacak. E, üçünde de Division birdeyim şu an. Bakalım Division birde olaylar nasıl ilerleyecek. Çok fazla uzatmadan hızlı hızlı ilerleyelim. Burada bazı denemelerimiz olmuş ama başarısızız. Öyle bir hızlı bir şekilde bakalım burada. Antistek'ten de bir şey çıkmamış. All-Star tarafında şöyle bir denemem olmuştu. Ya kutular da var lan. Kutuları açmayı unuttuk. Direkt Essence verince aklım gitti. Benim Essence açtım falan. E, All-Star'dan böyle bir denemeler yapmışız. İkisinden de kutu kazanmışız. Birinden dandik, diğerinden e, yeni sezon kutusu kazanmışız. E, onun akabinde böyle bir Premier Lig'den fena olmayan bir denemem vardı. Açıkçası şurada çok iyi başladık. E, önce E, Damsgaard ve Wissa'nın maçı başladı. Brentford dört sıfır yendi Leicester'ı. E, maçı da izledim. Keyifli bir maçtı ama devamında maalesef e, hem Pedro Porro hem Maddison yedek başlamıştı maça. Maddison yedekten girip asistini de yaptı. Ama hem Vicario yedi hem kaptanı Porro yapmıştım. Division'da yükselemedik. Biraz kötü oldu o durum bizim için. Ee, burada her zamanki gibi Cunha Baba tek başına taşımaya <laughs> çalıştı kadroyu ama olmadı. Matz Sels de gerçekten uzun zaman sonra bayağı kötü bir puanla bitirdi. Ee, burada çok üzücü bir durum var La Liga tarafında. Ee, artık La Liga'ya güzel bir kadro kurayım dedim. Gerçekten gayet iyi bir kadro kurmuştum ki e, Atletico Bilbao'nun da e, farklı bir skorla yeneceğini biliyordum Valladolid'i. E, onu tutturduk. Kaptanı gerçekten fullleyen oyuncuya denk getirdim. Her şey çok iyi gidiyordu ama Diniep yedik Inago Martinez'den. Yani Diniep yemeseydik şöyle bir kırk beş dolarla birlikte Div bire falan çıkabilirdik. Gerçekten muazzam olurdu. Yani belki fullese yetmiş, seksen, yetmiş beş seksen civarı alsa kırk beş dolarla falan çıkardık buradan ve çok tatlı olurdu. Ama olmadı. En azından Div bire çıktık burada. O güzel oldu o yönden. Div birde bu hafta e, mücadele edeceğiz. Bu hafta da e, Villarreal tarafında e, olacağım gibi gözüküyor. Bu haftaki videoyu belki biraz erken çekerim, kadro kurma videosunu. Belki sizin için de e, bazı birkaç oyuncu, kullandığım oyuncular e, işinize yarar. Belki görüp beğenip aklınıza yatan oyuncuları kullanabilirsiniz. Ya belki biraz erken çekebilirim. Geçen hafta da benzerini söyledim ama yetiştiremedim. E, özel bazı sebeplerden dolayı biraz e, sıkıntılı birkaç gün yaşadık açıkçası. E, bu arada şöyle de bir durum var. Burada Yuri Berchiche doksan puan aldı ama Yuri'nin oynayıp oynamayacağını gerçekten emin olamadım. Emin olsam Yuri'nin oynayacağını Inago Martinez'in satın bile almayacaktım ama ee, ama işte neyse, çok fazla uzatmayayım. Bazen de olmuyor. Yapacak bir şey yok. Ee, burada Bundesliga tarafında yani ya, yani ne diyeyim ki? Ya şurada çok üzüldüm Leverkusen'da. Çünkü bu kadroya gerçekten inanıyordum ama Wind Amura ikilisi Bochum'a karşı hiç skor falan yapamadı. Enteresan e, olduğu açıdan. En azından Div'den <laughs> düşmediler diye seviniyorum Bundesliga tarafına. Gelelim en can alıcı noktaya. Challenger e, Super Rare tarafına. E, Beşiktaş Stack'te dördüncü olup dört yüz dolar kazandım. Ama şöyle bir durum var. E, Ben bu arada e, bu arkadaşların hepsinin maçı bitmişti ve ben birinci konumundaydım. Devam eden maçlarda beni geçen hiç kimse olmadı. Yani maçlar daha sonra oynan, oynanıp beni geçen kimse olmadı. Herkes e, Opta ile birlikte beni geçti. Önce bu arkadaşı bazı eklemeler oldu, bu geçti. Sonra bu arkadaşı oldu, bu arkadaş oldu vesaire. Dördüncülüğe kadar düştüm. Neredeyse beşinciliğe düşecektim. Yani bu hafta gerçekten şu puanla, ki bence bu puanla bu ödülün bile alınmaması gerekiyor ki e, bazı maçlar, e, bazı ligler oynanmadı. Hollanda Ligi yoktu. Pardon. Yok muydu Hollanda Ligi? Ya bayağı eksik maç vardı açıkçası. Hollanda Ligi varsa da yarısı oynandı diye hatırlıyorum. E, ondan dolayı biraz barem düşük kaldı. E, Hollanda oynandı ya, Ajax hatta e, rotasyonla falan çıktı. Pasver oynamadı vesaire. E, ama maalesef bu düşük puanla biten haftada da dördüncü olarak bitirdik. Açıkçası şuradan bir birincilik alsaydık e, çok rahatlayacaktım. E, şöyle bir birincilik alıp rahatlamak istiyorum. O rahatlığı aldıktan sonra devamı gelecek ama bir türlü o birinciliği alamadım. Hep ya üçte kalıyorum, ya dörtte kalıyorum, ya onda kalıyorum. Ya çok ufak e, şeylerle kaçıyor. Gerçekten sıkıldım. Umarım e, bu dört yüz dolarla birlikte, dördüncülükle birlikte şeytanın bacağını kırar devam ederiz. Ulan tıkladık diye bir tane daha nereye attı bizi. Ee, onun akabinde şurada bir talihsizliğim var. Ee, ya Emirhan Topçu'nun son saatlerde mi son dakikalarda mı oynamayacağı bilgisi gelmiş ama ben o arada e, çok yoğun bir şekilde kadro <laughs> kurmaya çalışıyordum. Ondan dolayı onu kaçırdım. Buraya e, muhtemelen Varela koyardım. Varela da yukarılarda bir yere koymuştum. Kaç puan almış onu bakalım. E, Varela X P ile birlikte yok, onu hesaplayamayız. Yani elli beş altmış civarı bir puan almış olacaktı X P C ile birlikte. Pardon, elli elli beş civarı. O da bize ne kazandırırmış? Yani ya ucu ucuna altmış dolar kazandırmış ya da dört Essence kazandırmış. dört Essence kazandırsa da iyi olurdu. Ee, bir kutu açardık. Bir Essence, e, Super Rare Essence'de e, açardık bir Super Rare kart ama maalesef olmadı. E, en azından bir teselli ikramiyesi olabilirdi. Sağlık olsun. Burada yine e, <laughs> derbide sıfır sıfır muazzam gerçekten. Ben Fenerbahçe'den şöyle bir iki sıfır, üç sıfır gibi skor bekliyordum. Davinson Sanchez bir çizgiden çıkarır veya iyi bir allround'la e, güzel bir sonuç alırız diye düşünüyordum burada ama beklediğim gibi olmadı. Maç sıfır sıfır bitince tabii e, ödül almak çok zor o kadroyla. Burada da Visca Alisov ikilisi çok iyi puanlar aldı ama maalesef Gezal oynamadı. Sebebini hiç bilmiyorum. Ona bakacağım, biraz araştırmak lazım o konuyu. Süre bile almadı. Yani, yani çok bir şey kazanmazdık buradan. Yine belki, yani belki değil, hatta Essence kazanabilirdik oradan.
Ama hiçbir şey kazanamamaktan iyidir Essence kazanmak neticesinde diye düşünüyorum. Belki iyi bir kart atardı. Ee, burada yine Rare tarafta da Beşiktaş'la birlikte otuzuncu, otuz üçüncü bitirdik. Bir su içeyim ya. Çok konuştum, bu videoyu çok uzattım galiba. Yani aynı kadro zaten, birebir aynı kadroyu kullandım. Vasat Immobile'miz birkaç tane pozisyon kaçırdı. Gerçekten bu hafta var ya bize e, Immobile'nin kaçırdıkları çok büyük şeye mal olmuş olabilir. Kaçırdıkların birkaç tanesini aslında çok rahat bir şekilde e, hem Super Rare'da birinci olurduk hem de burada çok iyi bir sıralamayla birlikte e, burada da çok iyi bir ödül kazanabilirdik. Gerçi burada çok absürt ödüller yok ama yine şöyle bir yüz dolar falan kazanabilirdik. Belki seksen dolar. Neyse artık e, çok dolara bakmanın bir esprisi yok diye düşünüyorum. Hajradinovic yine muazzam oyununa devam ediyor. Gerçi penaltıdan attı yanlış hatırlamıyorsam ama yine de gerçekten oyun içinde hissedebiliyorsunuz Hajradinovic'i. Son zamanlarda bayağı formda. Ee, onun akabinde burada bir Trabzonspor denemesi yapmıştım. üç iki kazanmayı başardılar ama yani çok rahat bir şekilde Gaziantep'i yenerler, gol de yemezler diye düşünüyordum. Ee, öyle olsa bile Çam zaten e, yedekten dahil oldu. Skor da yapamadı. Burada yine Ghezzal'ın oynamaması bize büyük sıkıntı yaratmış. Beşiktaş Stek yine burada bize dört dolar kazandırabilmiş. Açıkçası ondan ziyade yukarı çıkmamız çok önemli. Bayağı bir yukarı çıkışımız var. Ee, şöyle göstereyim. on bir kadroda div yükselmişiz. Bu çok önemli. Çünkü aşağı divlerde gördüğünüz üzere mesela dört dolar kazanmışım. Ee, eğer div birde olsaydım bakayım ee, yüz yirmi üç puan fazlam olurdu. Yani on dolar kazanırmışım mesela. altı dolar daha fazla kazanırmışım. Niye altı dolar daha az kazanayım? E, hatta belki biraz daha yüksek puanlarda çok daha muazzam ödüller kazanılabilir Div birlerde. O yüzden olabildiğince Div birde olmak lazım. Burada da bir şekilde Div bire çıkmışız. Aynen Hajradinovic, e, Hajradinovic fal falan. Ama diğerleri eşlik edemeyince bu şekilde sonlanmış. Challenge tarafında hızlı bir şekilde göstereyim. Kenan Goat Karaman bizi yaktı açıkçası. Kenan Goat'ım oynasaydı belki buradan cash ödülleri kazanabilirdik. Aynen. Buradan bir beş dolar kazanırmışız. Buradan da helalinden Essence'imiz varmış. Div'de çıkardık. Ee, sağlık olsun. Devam edelim. Buradan bir div çıkışımız var. O güzel en azından. Burada da Challenger tarafında da pardon Contender tarafında da Div birde olacağız. Ee, devam eden de bu şekilde Contender eski sezonlar var. U yirmi üçte yine Ee, bu kadroya çok yüklenmiştim. Gerçekten inanıyordum. Hatta buraya da bir Nico aldım. Kaptanladım. Ee, dediğim gibi Bilbao'ya bu hafta güveniyordum. Ee, devamında son haftalarda muazzam puanlar alan bir oyuncu var. Affengruber diye. Onu ekledim. Olmadı. Damsgaard burada da vardı. Leysen ve Pavlovic de başaramadık açıkçası. Ee, ama en azından buradan on Essence kazanmıştık. Tabii Essence'ler rastgele gittiği için e, öyle bir uyarlama yapamadık ama e, en azından en azından güzel bir kart çektik Essence'ten. Ee, burada da Div üçten bir Tier üç kart kazanmıştık. Onu da az önce açtık. Bu şekilde. Son olarak şöyle bir kartlarımızı, kutularımızı açalım. Çok iyi oldu o iş ya. Bruno Fernandes. Bu arada Bruno otuz dolar falandı. Bu hafta e, hafta arası Game Week olduğu için ellilere falan çıkmış. Onu hızlı bir şekilde elden çıkarsak fena olmaz gibi duruyor. E, bu arada üç tane kutumuz varmış. Onun akabinde iki tane de Rivals'ta e, kırmızı kutum var. Onun da oranları hiç fena değildir. Önce bir kutuları açalım. Sonra Rivals'ı açalım. Aa, şey mi yapsaydık? Eee, pardon ya. Ne yapıyorum? Kaç Essence var? yirmi beş Essence. Tamam ya, yüksek bir Essence çıkıyorsa da çıksın. Zaten alacağımızı aldık. Kötü kötü atacak zaten. Atsın kötüsünü. Sıkıntı yok. Ha, indirim kuponu. Oo, evet. İndirim kuponu hala çekebiliyoruz. Ee, bu kutuların gitmesinin kötü bir yanı indirim kuponu daha çok daha az alabileceğiz. Çünkü sadece özel turnuvalarda kutular olacak. O yandan biraz kötü oldu. Bir Essence de buradan geldi. Rivals'ın oranları fena değil de diyebiliyorum. İkisi de kırmızı kutu ama hmm, çok da iyi değilmiş. Ya şu yüzde otuz gelmesin abi. Onun dışında şöyle bir Tier bir alırız ya. Ver bakayım bize bir Tier bir kart. Ne verdin? beş Essence. Okey. Bu da yine aynı kutu. Yapma ya. Rivals bileti hiç ihtiyacımız olan bir şey değil. Ee, son olarak bir de yirmilik açalım. Ha, şeye bakayım. Burada mesela kim kaldı? yüzde yüz global. Mesela yani bence bunu tam hesaplayamıyor ya. yüzde yüz global ne demek ya? Evet, dört yüz otuz dört numara Almanya. Orta saha. Ne? P R M neymiş hocam? <laughs> Neyse. Ee, zaten bütün hakkımızı burada harcadığımız için açıkçası ee, daha fazla bir şey beklemiyordum. <laughs> Zaten bunu bekliyorduk. O da geldi. Bu arada Bruno Fernandes'dan daha iyi bir topçu var sağ tarafta. Onu da belirtmiş olayım. Efendim videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmadıysanız şuralardan bir yerden videoyu göreceksiniz. O videoyu izliyorsunuz. Daha sonrasında bana Discord, X herhangi bir yerden istediğiniz zaman da ulaşabilirsiniz. Aşağıda linklerde mevcut. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay diyorum. Rafa Silva diyorum.